Güm diye ses gelince balkon aşağıdaydı.
Hepimiz böyle eğildik.
Apartmanlarında çatlaklar var. Dairelerine giremiyorlar. Birinci katın balkonuysa yıkıldı. Dün gece Bahçeli Evler'deki apartman sakinleri korku içinde geceyi sokakta geçirdi. Hırsızlık korkusu nedeniyle bir yere de gidemedi.
Dışarı çıktık zaten direkt, herkes zaten kapının önündeydi. Yapacak bir şeyimiz kalmadı.
Şimdi aklım oradaydı zaten. Ben gece çıkarken acaba diyorum kapıyı kilitledim mi, açık mı bıraktım? Kafam orada takılı şimdi.
Bahçeli Evler'deki bu apartmanın hemen karşısında temel kazısı yapılıyordu. Apartman sakinleri dün gece binalarındaki çatırtılarla uyandı. Bina sallanmaya başlayınca herkes panikle dışarı çıktı.
Dün gece patırtıyla uyandık. Hatta alt kattaki komşularım da duvarlarında bir zedelenmeler var. Yani
Bir anda bir güm diye ses gelince zaten direkt koştuk, balkon aşağıdaydı. Hani yani resmen bir öne gidip geldik, o dereceydi.
Ya öleceğim ya da öyle. Çekile sürüneceğim. Boğazım şu anda doluydu, dolmuş.
Bu gece sabah kadar dışarıdaydı. Bir bardak su içeri de gelmedi. Bir sürü çoluk çocuğu vardı.
Binanın hasar görmesine ve balkonun yıkılmasına iddiaya göre tam karşısındaki inşaatın temel kazısı neden oldu. Bu nedenle belediye ekipleri şu an çalışmayı durdurdu. Durdu mu çalışma?
He?
Çalışma durdu mu şu an?
Harfiyat arıyoruz, durdu.
Temel kazısı yapan inşaatın sahibi olduğu iddia edilen kişinin sözleriyle ortam bir anda gerildi.
E peki neden oldu bu?
Ya hasarlı zaten bina eski, yıkılacak zaten. Daha ne olacak? Yenisi yapılacak. Başka bir problem yok.
Üstüne aşağı demir atılır mı? O aşağı inmez mi? Onu söylüyor ama sen de onu vurgula.
Orası kazıldıktan sonra bu binaya yıkım emri geldi. Daha önce yoktu.
Evet.
Demek ki temeli çok fazla eşildiği için bu binaya da yıkım emri geldi. Bu binaya da fazla hasar verdi.
Nerede kaldınız?
Vallahi çocuklar gitti arkadaşlarına. Ben de arkadaşların annesiyle birlikte orada kaldım. Eşyalar içeride. Ev arıyoruz. Depozitmiş, emlakçı parası bilmem ne, o da yok. Taşıma parası da yok. Ne yapacağız bilmiyorum.
Bina mühürlendi. Apartman sakinlerinin eşyaları içeride kaldı. Şimdi ise onları başka bir korku aldı.
Geçen hafta da temel kazı çalışması nedeniyle on bir dairelik apartman hasar görmüş ve mühürlenmişti. O mühürlenen binaya hırsız girmişti ve yine hemen arka sokakta bu binada hasar gördü. Oturanlar yine hırsızlık korkusu yaşıyor.
Her şeyimiz içeride. İçeri de koymuyorlar. Sadece değerli eşyalarınızı alın diyorlar.
on dairelik apartmanda oturanlar ne yapacaklarını bilemiyor. Bir an önce sorunlarına bir çözüm bulunmasını istiyor.